Evet, Görünmez Adam kanalına hoş geldiniz ve şimdi de sizler için 80'ler sokağını görüntüleyeceğiz. İşte bakın 80'ler sokağı nasıl? Yani o set, 80'ler dizi seti nasıl? Hadi yolculuğumuz başlasın. Bakın arkadaşlar, işte mahallenin çay ocağı, hani sürekli çaylarını içtikleri yerler. Çınaraltı kahvanesi diye geçer. Bakın burada da büyük çınar yer alıyor. İki tane çınar var ve bu çınarın dibinde de mahalleli biliyorsunuz oturuyor. 80'ler dizisinden çok iyi hatırlıyorsunuz. Biraz daha ilerleyelim. Sokağı tamamen sizlere göstereceğim. Bu arada 80'ler dizi seti Elazığ'da kuruldu. TOKİ'nin reklam çalışması için kuruldu. Ve sonrasında artık böyle kaldı. Bakalım bundan sonra neler olacak. Bunu tabii zaman gösterecek. Ama 80'ler dizisi gerçekten de TRT'de harika işler çıkartıyor. Biliyorsunuz hafta içi her gün TRT'de dizi yayınlanıyor. Bakın burası Simbil Bakkal. Bakkal tabii rahmetli oldu biliyorsunuz. Gerçekten rahmetli olunca. Bakkal daha sonrasında başka bir karakter tarafından biliyorsunuz tekrardan canlandırıldı. Burası ilk başlarda hatırlarsanız karakol idi. Zaten sokağın ismi de Karakol Sokak. İşte bu da Bahtiyar ve Sinan'ın yeri. Adanalı kebapçı Kasap Bahtiyar. Bu arada kanalımıza abone olup like atıp yorum yapmayı lütfen unutmayınız. İşte bakın Adanalı kebapçı meşhur kasap Bahtiyar ve kardeşi Sinan. Sinan biliyorsunuz kuaför idi ilk zamanlar. Bu da Konyalı Yorgancı Çelik, Yorgan Dikim Evi diye geçiyor. Hemen sokağı incelemeye devam ediyoruz. Tadı Güzel Pastanesi. Evet. Burası da Ahmetlerin evi. 80'ler dizi seti burası. Sevgili dostlar, Ergün Plak. Ergun Plak daha doğrusu. İşte meşhur Ergun Plak.
Levent Kumaş bir diğer mağaza. 80'ler çok güzeldi gerçekten. Hani 80'li yıllar özellikle o jenerasyonda yaşayanlar çok iyi bilirler. Harika yıllardı. Artık o yıllara özlem gitgide artıyor tabii ki. 90'lı yıllar sonrasında tabii. Ve sonra milenyum çağı 2000'li yıllar. İşte bakın 80'ler dizi seti.